Evet arkadaşlar, günün ikinci podcast videosuna hoş geldiniz. Bu, e, bu arada arkadaki görüntüler yine tamamen bana ait ve bazı kısımlar, hatta çoğu kısım yavaşlatılmış. Hatta şu anda görüyorsunuz zaten. Bugün Matti Ahmet Minguzzi olay hakkında konuşacağız. Matti Ahmet Minguzzi yalnızca on dört yaşındaydı. Benden üç yaş büyük, büyüktü kendisi. İtalyan bir baba, Türk bir annenin oğluydu. Ve Bir, e, bir elinde kaykayı, diğer elinde hayalleriyle salı pazarına kaykay malzemesi almaya gitmişti. Fakat e, gittiği pazarda ne malzeme bulabildi ne de huzur. Maalesef ki gittiği pazarda önünü gezen, önünü kesen, dilim sürçtü kusura bakmayın. Önünü kesen iki tane dallama keko, onların da yaş aralığı bu arada on beş on altı. Öncelikle laf attı. Sonrasında itiş kakış ve tezgahtan aldıkları bıçağı maalesef Ahmet'in kalbine beş kere sapladılar. Sonra tekme attılar. Bir daha tekme attılar. Ve daha sonrasında olay yerinden uzaklaştılar. A- Ahmet ise e, bu olay bu arada iki bin yirmi beş yirmi dört Ocak'ta gerçekleşti. Ocağın yirmi dördü. E, Ahmet ise e, yoğun bakıma kaldırıldı. Fa-, e, maalesef on üç veya on dört gün sonra, tam bilgim yok, e, hayatını kaybetti. yedi veya sekiz Şubat'a denk geliyor olması lazım. Ve bu çocuklara Türkiye ba-, baş, Başsavcılığından dava açıldı. Fakat e, normalde yirmi yirmi beş yıl olması gereken bir hapis cezası bu, bu çocuklar on sekiz yaşının altında olduğu için maksimum beş on yıla kadar düşürüldü. Ee, e, ha, e, olay bu kısma kadar yeterince trajik değilmiş gibi Ahmet ile dalga geçenler, öldüğüne göre hak etmiştir vesaire diyen dallamalar var. Gerizekalılar var. Örneğin bir yayıncı olan, hatta beş yüz bin küsur abonesi olan Hazreti Yuşau isimli bir kanal. Evet, zaten isminde de Hazreti geçiyor. Kendine Hazreti diyor, yani peygamberlere dediğimiz bir tabiri kendi için kullanıyor. Oradan bile anlarsınız ne kadar pislik bir insan olduğunu. Karşısındaki rakibin çocuk olmasından ötürü onunla Matti Ahmet Minguzzi diyerek dalga geçiyor kendisi. Bu tür bir geri zekalı işte. Yani ülkemizde bu tür olaylar yaşanırken, hatta bu, bu olayda biri öldürülmesine rağmen yine de gereken ceza verilmemesine rağmen bazıları ülkemiz güvenli diyor ya. Vay halimize işte.
Evet arkadaşlar, günün ikinci videosu da bu kadardı. Umarım videodan memnun kalmışsınızdır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.